O işin sınırı da yok. Yani bugün türbanla yarın birisi diyecek ki hayır ben peçeyle gelmek istiyorum.
Yok tabii. Doğrudur.
Bir başkası diyecek ki hayır ben onunla değil çarşafla gelmek istiyorum.
İlla ömür boyu takacak diye bir kural var. Niye türban takıyorsun diye bir şikayetim oldu mu bugüne kadar?
Hayır, niye türbanla okula giriyorsun diye şikayet.
Şimdi bakın devletin kuralları var, söyledim ben size. İlkokula giderken nasıl gidiyoruz? Ortaokula giderken nasıl gidiyoruz? Meclise giderken nasıl gidiyoruz? Subaylar nasıl giyiniyor? Hakim cübbeyi takıyor, avukat cübbeyi takıyor, cübbesiz duruşmaya giriyor.
Kemal Bey ama şimdi üniversite.
Kuralları var şimdi. Efendim ben gelince üniversitelerde şunu yapacağım diye. Peki ben o zaman anayasaya aykırı bir uygulamayı yapmamış oldum.
Siz yapıyorsunuz.
Peki siz Anayasa Mahkemesi'nin hangi gerekçeyle iptal ettiğini biliyor musunuz? Hangi gerekçeyle? İkinci madde, yani Allah aşkına söyler misiniz?
Yani laiklik ilkesine aykırı dedi. Evet.
Yani siz bize zorla hukuksuz bir tavır içine girin diyorsunuz.
Aslında ben türban kelimesini kullanmayı da kendime yediremiyorum. Bunu zaten ben hep yıllardır çul derim. Yani benim için bir çuldur o.
Evet efendim.
Fakat tabii ki bir bez parçasıdır, evet.
Bir metrekarelik bez parçası.